Elif Sinem, hadi gel senle bir oyun oynayalım. Neredesin? Balkonda mısın? Bak rengarenk çikolatalar aldım. Bunlarla renk challenge yapalım. Elif. Aa Elif. Aa nereye gitti bu kız? Burada da yok. Elif Sinem. Eyvah o da ne? Aa bunlar da ne böyle? Eyvah UFO'lar yine mi geldi? Aa yok oluyor git. Elif Sinem, bunu hemen Elif Sinem'e söylemem lazım. Elif Sinem! Bu çikolataları saklamamız lazım. Acaba bunların peşindeler mi? Elif Sinem! Elif! Elif! Elif Sinem! Biraz önce dışarı çıktım, ne oldu biliyor musun? Bücürü yakala, Bücürü tut. Bücürü sakın bırakma. Bücür gel, kaçma. Eyvah Bücür kaçtı. Elif, Bücür kaçtı. Bücürü yakala anneciğim. Ne oldu biliyor musun? Yakala, getir çabuk. Oradan uzak durun. Elif.
Anne dur.
Anneciğim gel, ben sana ne diyeceğim. Kaç içeri, kaç çabuk. Çabuk oradan uzak dur. Geç geç geç. Hemen kapıyı kapatalım. Ne olduğunu söyleyeyim mi sana? Ben yukarıda rengarenk çikolatalar aldım geldim. Beraber oyun oynayalım diyecektim. Ay konuşamıyorum şu an, çok kötü oldum.
Anne ne gördün? Anne ne gördün?
Anneciğim bahçeye bir çıktım, babam bahçeyi suluyordu. Bir de ne göreyim, UFO'ları gördüm, yine gelmişler. Ben haberlerde duydum, UFO'lar geldiği zaman insanları robotlara çeviriyormuş. O yüzden dedim ilk yapacağı Bücür'ü robota çevirmek. O yüzden sizi buraya kapattım. Kapıyı kapatalım anneciğim. Sakın buradan çıkmayın.
Anne babamı yapabilir.
Anneciğim ben kapıyı kilitlemeyi unuttum. Eyvah Elif Sinem buradan sakın çıkmıyorsun, tamam mı? Bücür'ü de bırakmıyorsun. Ben hemen kapıyı kilitleyip geliyorum. Eyvah Elif Sinem ya. Kış bahçesinin camını da açık unuttuk. Önce şurayı kilitleyelim. Bakayım. Hey, burası da açık. Hemen kilitleyelim burayı. Burası da açıktı ya. Eyvah burayı. Hii. Olamaz. İçeriye girmiş Elif Sinem. Kapıyı açık unuttum, içeriye girmiş. Elif ne yapacağız şimdi? Elif şu an kış bahçesinde dans ediyor bu. Elif. Anneciğim içeriye girmiş. Şu an kış bahçesinde dans ediyor. Ne yapacağız? Ya Elif Sinem sen onunla dans edip ikna eder misin lütfen?
Anne tamam ki.
Niye seni robota çevirir diye mi korkuyorsun? Bence Bücür'ü buraya bırakalım anneciğim. Biz birlikte gidelim, onu ikna edelim. Gel bakalım Bücür. Aa Bücür de mi korktu acaba? Bücür. Anneciğim korkma. Getir onu bana ver anneciğim. Getir bakalım. Hadi öp bakalım Bücür'ü. Bücür bu odada dursun, güvende olması. Ne oldu, ısırdı mı seni? Aa Bücür niye böyle yapıyorsun sen? Burada dur Bücür, tamam mı? Otur burada. Biz gidiyoruz, Elif Sinem orada beklesin güvende. Gel bakalım. Hayır sen gelmiyorsun Bücür. Orada otur bakalım. Aferin sana. Hemen çık anneciğim. Çık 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 çık. Bücür bekle orada. Gelme sakın. Sakın gelme. Elif Sinem onu ikna etmemiz lazım. Aa nereye gitti bu? Nereye kayboldu? Elif Sinem sen dans ediyorsun ama şu an burada yok. Nerede bu? İçeri mi girdi yoksa? Gel bakalım, gel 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 koş.
Elif Sinem çikolataları da alalım mı? Belki çikolataları verirsek gider. Bunları da alalım. Sen bana ver anneciğim onları. Getir bakalım. Şurada mı acaba? Hii, Elif Sinem orada. Dikkatli olmamız lazım. Saklan saklan. Ama saklansan da onu senin ikna etmen gerekiyor. Ben bir bakıp geleyim o zaman, bekle.
Ben
Yok yok, buraya gel anneciğim, buraya gel. Tamam orada bekle sen. Ben şimdi buraya bakıp geliyorum, tamam mı? Elif niye yattın oraya anneciğim bücür gibi? Hadi bakalım, önce çikolatalarla ikna etmeye çalışacağım. Eğer ikna olmazsa sen ikna edeceksin, anlaştık mı? Hadi bakalım. Bakayım. Aa, Elif Sinem içeriye girmiş, kapının önünde dans ediyor. Elif bakalım çikolataları kabul edecek mi? Hadi şunları al da gider misin lütfen? Hadi şunları al da git. Elif bu şaşkın şaşkın dans ediyor. Niye bakmıyor bu, konuşmuyor da? Aa Elif. Şunları alır mısın lütfen? Almıyor Elif. Ya ne yapacağız şimdi, bu bücürün peşinde çikolataları kabul etmiyor. Gel bakalım anneciğim, çikolataları kabul etmiyor. Nerede bak? Aa, gitti oradan, yok oldu. Elif yoksa bücürün yanına mı girdi, ışınlandı? Acaba içeriye mi girdi Elif? Kapı da kapalıydı. Bak bakalım içeride mi?
Eyvah anne, uzaylı içeride.
İçeride mi? E peki Bücür nerede Elif? Bak bakayım Bücür nerede? Bücür yok mu? Nerede Bücür o zaman? Eyvah Bücür neredesin Bücür? Bücür. Nereye gitti acaba? Uzaylı nerede? Nerede anneciğim uzaylı? Arkamda mı? Sakın Elif arkamda deme. Bakayım. Anneciğim bu içeriye girmiş. Uzaylı Bücür nerede? Bücür'ün nerede olduğunu söyler misin lütfen?
Ben onu robota çevirdim. Şu an burada değil. Onu UFO'ya gönderdim.
Ya Elif Sinem bu ne diyor? Bücür'ü robota çevirmiş. Ya çabuk onu bize geri getirir misin?
Hayır, getiremem. O artık bir robot.
Elif Sinem ikna et şunu lütfen. Bak Elif Sinem seninle arkadaş olmak istiyor.
Hadi gel birlikte dans edelim Elif Sinem.
Bücürü geri getir.
Tamam, güzel dans edersen kabul ederim. Ya uzaylı dansı yap şaşkın.
Elif Sinem öyle güzel dans etmelisin ki onu ikna etmelisin. Bücür'ü ben çok özledim. Aa şuna bak. Aynı onun gibi dans et anneciğim. Şöyle şöyle yapıyor. Bir şeyler bir şeyler yapıyor. Hah.
Aferin sana Elif Sinem. Aynen böyle devam et. Bücür'ü sana geri vereceğim.
Aa Elif Sinem ikna oldu. Elif Sinem sonunda başardık onu ikna etmeyi. Aa Bücür geldi.
İşte sana bücür. Onu düzelttim ve geri gönderdim.
Ay teşekkür ederiz. Peki sen ne zaman gideceksin? Elif Sinem bu gitmiyor. Elif kalk, senin üzerinden geçecek. Aa Elif çekil anneciğim oradan. Elif Sinem hadi gider misin sen de lütfen?
Olmaz, Elif Sinem'i robota çevireceğim.
Eyvah sakın Elif Sinem'i robota çevirme. Elif Sinem seni robota çevirecekmiş bu. Git buradan.
Buradan gideceğim ama Elif Sinem robot olacak.
Anne bana bir şeyler oluyor.
Elif sakın robota dönüşüyorum deme.
Seni seveyim en son.
Elif vedalaşma, niye vedalaşıyorsun? Sakın robota dönüşme. Ama uzaylı ben sana yapacağımı biliyorum.
Aa, Elif Sinem robota dönüştü. Kızım bu ne hal? Ama çok tatlı bir robot olmuşsun ya. Gri beyaz bir de şunun güzelliğine bak.
Anne yardım.
Anneciğim senin gözlerin beyaz değil masmaviydi. Bu nasıl robot böyle adam gibi yapsalardı bari.
Anne yardım et.
Elif, Bücür. Bücür Elif Sinem'i. Aa, Bücür'e bak hiç ilgilenmiyor galiba Elif Sinem'den korktu.
Anne ne olur bana yardım et. Sadece uyuyorum, başka hiçbir şey yapmıyorum. İçi çok karmaşık.
Anneciğim için karma karışık ama benim yapabileceğim bir şey yok. Ne yapabilirim ki ben? Nasıl düzelteceğim?
Anne burada kelimeler yazıyor.
Nerede yazıyor anneciğim? Kolunda mı?
Anne kolumda formül var. Zihnimden girip düzeleceğim.
Hadi anneciğim başarabilirsin.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hadi düzel artık.
Anne bana bir şeyler oluyor. Ay.
Düzeliyor, düzeliyor. Hadi bakalım. Aa, Elif geri geldi. Oh kurtulduk. Elif Sinem gel bakalım, UFO'lar uzaylılar gitti mi? Gel bakalım anneciğim. Aa Elif. Elif anneciğim şaka yapma lütfen, kendine gel. Elif.
Ben robot Elif Sinem.
Eyvah eyvah Elif Sinem düzelmiyor. Elif lütfen şaka yapma ne olur. Bücür neredesin? Bücür seni görürse Elif Sinem dayanamaz, sana sarılır. Bücür neredesin? Bücür. Bücür'ü bulmam lazım. Bücür. Eyvah Bücür de kayıp. Uzaylılar mı kaçırdı acaba Bücür'ü? Elif. Anneciğim artık düzel.
Şaka yaptım.
Ay Elif ya inanmıyorum sana ya. Küstüm sana. Ben gidip kontrol ediyorum bakayım neredeler. Gitmişler mi? Burada yok. Yukarıya bakayım. Burada da yok.
Cümle.
Hemen dışarı bakıyorum. Ah çikolatalarımız da duruyor Elif Sinem, keyif yapalım. Bücür nerede bak bakalım. Burada mı? Eyvah Bücür kaçtı.